Bel ve boyun ağrıları dünyada hekim karşısına insanları çıkaran en önemli şikayetlerin başında gelmektedir. Bu nedenle omurga hastalıkları günümüzün modern dünyasının en sık hastalıkları arasına artık girmiştir. Fakat bu kadar sık görülmesine rağmen hala çok fazla bilgi ve tedavi kirliliği mevcuttur. Bazen bel ve boyun ağrısının tedavisi çok basit olabilirken bazen çok kompleks olabilir. Basit bir yaşam tarzı değişikliğiniz, örneğin düzenli egzersiz yapmanız, düzenli yürüyüşler yapmanız, cep telefonunu doğru postürde kullanmanız, postürünüzü düzgün şekilde ayarlamanız bile önemli bir tedavi bileşeni olabilir. Fakat bazen bunlar yetersiz kalır ve daha orta derece tedavilere ihtiyacınız olur. Bunlar nelerdir? Enjeksiyon tedavilerdir. Günümüzde son derece basit yöntemler olarak kabul edilen ultrason eşliğinde yapılan, hastayı herhangi bir radyasyona maruz bırakmadan yapılan enjeksiyon tedavileri de bel ve boyun ağrılarında günümüzde artık çok sık kullanılmaktadır. Örneğin transforaminal enjeksiyonlar, faset enjeksiyonları, radyofrekans uygulamaları gibi birçok uygulama ofis şartlarında, klinik ofis şartlarında başarıyla uygulanabilmektedir. Bazı zaman ise bel ve boyun ağrılarının çok ciddi sebepleri vardır. Bir omurga tümörü olabilir, bir bel ve boyun fıtığının ileri evreleri sebep olabilir. Omurganın enfeksiyöz hastalıkları, omurganın diğer cerrahi hastalıkları da bu sefer bel ve boyun ağrılarının ciddi sebepleri arasında yer alır. Bilgi kirliliği işte burada devreye girmektedir. Hastanın bel ve boyun ağrısını doğru tespit edemediğiniz zaman bazen çok basit bir tedavi seçeneğiyle sorunu çözebilecekken bazen ise hızlı yapılması gereken bir cerrahi geciktirebilirsiniz. 21 yıllık bir beyin cerrahı olarak size önerim, bel ve boyun ağrılarınızın tedavilerini planlarken doğru teşhis konulması ve doğru tedavi seçeneklerinin doğru profesyoneller tarafından size önerilmesi çok büyük bir önem arz etmektedir.